Şimdi dirençleri otuz iki ohm olan homojen X Y telleri çember biçiminde bükülmüştür diyor. Ve şekildeki gibi bakın şuradan giriş yapmış, şuradan da çıkış yapmış. K'dan L'ye eşdeğer direncin kaç ohm olduğu soruluyor. Şimdi öncelikle şu noktadan şu noktaya kaç ayrı yoldan gideriz diye bakarız. Yolun biri şudur, şuradan gidebilirim. Diğeri de şu çemberin şu kısmından dolaşarak gitmem gerekir. E dolayısıyla bu iki ayrı yol demek bunlar birbirine paralel kol demek. Şimdi otuz iki ohmsa tamamı otuz ikiyi dörde bölersem sekiz, yani burası sekiz ohmluk yere denk gelirken burada sekizden üç tane var. üç tane çeyrek var. sekiz kere üç burası da yirmi dört ohm olacaktır. sekize yirmi dört birbirine paralel olacaktır. Yani şöyle oldu. sekiz tarafından da gidebilirim. yirmi dört ohm tarafından da gidebilirim diye şu noktaya ulaştım. Sonra bu noktadan L noktasına varırken de bir bu yol bir de bu yol, iki ayrı yol var diyebiliriz. Bu sefer otuz ikiyi ikiye bölmem gerekiyor. otuz iki bölü ikiden burası on altı ohmluk kısım. Aşağısı da yarısı on altı ohmluk kısım olacak. Yani bundan sonra on altıya on altı birbirine paralel olacaktır. Şimdi eşdeğeri hesaplarsak yirmi dörde sekiz, burası sanıyorum altı yapacak. Artı on altı on altı, burası sekiz yapacak. altı ile sekizin toplamı on dört ohm doğru cevap yapacaktır. İyi günler dilerim.